Teslimi törenini izleyeceğiz. Dördüncü sınıf öğrencilerimiz bayrağımızı üçüncü sınıf öğrencilerimize teslim edecekler. Devir teslim töreni için Baturalp Yiğit, Serra Öztop ve Alp Kılavuz'u alkışlarla sahnemize davet ediyorum.
Canım kardeşim, canım kardeşim, okulumuzun sancağının nöbet sırası sende. Bu kutsal top, bu kutsal emaneti sana teslim ediyorum. Okulumuzun adını daima yücelt ve bu yuvanı sakın unutma. Nöbetin kutlu olsun.
Kuvvetli alkışlar öğrencimize.
Canım abiciğim, okulumuzun adının yücelteceğimi, daima yücelteceğime, milletime ve aileme yararlı ve çalışkan bir çocuk olacağıma söz veriyorum. Bu bayrağı gururla taşıyacağım. İlk yuvamı asla ve asla unutmayacağım. Öpüyorum ve teslim olun.
Kuvvetli alkışlar öğrencilerimize. Bayrağımızı alışıyor öğrencilerimiz. Evet, kuvvetli alkışlar öğrencilerimize. Öğrencilerimizi yerlerine alıyoruz. Başlangıçlar güzeldir, bitişler zor. Tanışmalar heyecanlı ve umutlu. Ayrılışlar acı. Vedalar hayatın içinde hep vardır. Vedalar bir son gibi gözükse de, elveda saklasa da yeni başlangıçlara merhabadır aslında. Hayatımızın bir sayfasını acı tatlı anılarla kapatırken yeni sayfasını yeni umutlarla açıyoruz. Heyecanlı öğrencilerimizi daha fazla bekletmeden artık diplomalarını kendilerine vakti geldi. dört A sınıfından Serra Öztop, dört B sınıfından Uras Haşhaş, dört C sınıfından Miray Bıçak alkışlarla sahnemize geliyorlar.